Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Hı
Şimdi ilk YouTube kanalımız bu.
hı.
Kardeşimin YouTube kanalı daha doğrusu.
Hı hı.
Bu arada abone olmayı unutmayın gerçekten. Çok abone olmayın yani. Abone olun yine de.
Hı hı.
Ee, şimdi e, bu kardeşimin hesabı.
Evet. Şeylerim bakın şey Edgar'ım şeyle Parayla.
Tamam.
Şimdi.
Ee, şimdi neye gidelim arkadaşlar?
Dön.
Knockout.
Knockout, knockout. Bir de Dynamite.
Bence de knockout.
Hadi başlıyor.
Bu arada bir şey yiyoruz. Canınız çekmesin, özür dileriz canı çekenlere.
Hmm. Leon. Hemen oynuyorum. Donuyorum ya. Şey aslında donuyorum. Böyle kalıyorum, donuyorum aslında.
Evet arkadaşlar.
Donuyor.
Donuyor. Tableti birazcık onun. Öldürsene.
Aşağı konuşmayacağım, ablam konuşsun.
Evet arkadaşlar, ben konuşuyorum. Bu e, yani çok canı kalmış Erva'nın. Çok az pardon.
Öldüm.
Öldü. Kaybettin. Başlıyoruz. Bu birazcık olmadı gibi.
Hı hı.
Hadi lan hadi. Tek de öldü. Bombaladı biri. Evet arkadaşlar, şimdi hmm, devam ediyoruz. Alan olmadı. Ve maçımız bitti. Bu ilk de arkadaşlar olsun.
Ama hala çekeceğiz.
Evet, bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmanızı çok teşekkür istiyoruz.
Yoksa çekemeyiz. Arkadaşlar bazen hep hep her gün çekemeyiz çünkü biz e, bir yerlere gidebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün günlerden ne?
Bugün Perşembe.
Perşembe. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günü. Yani üç gün sonra tatile gidiyoruz arkadaşlar. Söyleyemedim.
Ama olsun, gene de orada çekeceğim. Çekeceğim. Çekeceğim.
Çekecek misin?
Geceleri çekeceğim.
Denize gideceğiz.
Hı hı. Şimdi bence beş ve beş oynayalım.
Ve karakterini değiştir artık. Squawk, Squawk diyorum ya, tövbe estağfurullah.
<laughs> Skik.
Evet arkadaşlar. Bu arada bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bir de bundan sonra
Söyledim ama tekrar söylüyoruz.
bu arada arkadaşlar Roblox'ta açılırsa Roblox oynayacağız.
Evet, Roblox oynayacağız. Ama kapandı.
Ama açılırsa.
Bilenler. Hı hı. Ve sizi yorumlarınızı bekliyorum. Yorumları yorum yazın. Yorum yazın. Hep yorum yazın.
Bu arada arkadaşlar benim TikTok hesabım var. Mihroş diye.
Mihroş adı Mihroş kanalın adı.
Adı Mihroş. Bir de Balik. TikTok hesabım bu arada. Çok güzel. Kaç aboneydim?
Evet.
Bilmem. dört yüz falandı. dört yüz dört mü? dört yüz beş mi? dört yüz altı mı falan. Az ama olsun. Evet arkadaşlar. Bu tur bitsin. Videoyu kapatacağız. Ondan sonra zaten biraz daha çekeriz. Öleceksin.
Ya niye diyorsun?
Öldü zaten.
Um...
Neyse. Evet arkadaşlar. Bu arada konuşmuyor bu kardeşim.
<laughs> Pardon pardon. Ee, arkadaşlar bakın. Yorum atın. Abone olmayı da unutmayın. Söyledik ama tekrar söylüyoruz.
Bu arada kazanıyoruz galiba.
Hı hı.
Ya da kaybediyoruz.
Bilmiyorum. Arkadaşlar şu an ablamın evinde. Şaka şaka.
Kardeşim su içmeye gitti. Ama turu kaybettik. Erva senin yerine ben oynuyorum. Bakalım ben iyi oynayabiliyor muyum? Öleceğim. Tamam. Üç kişi kaldılar. Biz iki kişi kaldık. Of. Öf ya. Neyse ki iki kişi kaldılar. Biz de iki kişiyiz.
Geldim, öldüm değil mi?
Bekle, öldüm evet ama hadi bir kişi kaldılar. Bu turu kazanacağız.
Öldürürler, öldürürler. İki kişiler ama belki öldüremezler.
Hadi azalıyorlar. Nereye gidiyorsun?
E, şimdi e, yani belki şöyle yapacağım. Şöyle çekeceğim.
Arkadaşlar konuşmuyor bu ya.
Ha ya. Arkadaşlar biz kazanacağız.
<laughs> Galiba.
Demiştim biz.
Ben oynayayım mı?
Ben oynayacağım. Hadi.
Arkadaşlar ben gidiyorum şimdi, Erva size konuşuyor. Seni bırakıyorum.
Ha bırak git. Arkadaşlar birisi adı G S yazmış. Ee, kırmızı sarı G S yazmış. Dın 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 dın. Onunla arkadaş olacağım. Şaka dermişim. Arkadaşlar benim kuzenlerim bana şey atarsa e, yani onları iptal edeceğim. Çünkü sizi çekiyorum. Hadi. Haydi haydi. Haydi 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 haydi. Haydi haydi. Abla.
Efendim.
Benim YouTube kanalımın adı neydi? Benim YouTube kanalımın adı neydi?
Senin mi?
Hı hı.
Arkadaşlar Hello Kitty, Hello otuz sekiz Kitty kullanıcı adı. Hello otuz sekiz Kitty normal adı Hello Kitty.
Ama YouTube kanalımın adı? Hello Kitty.
İşte adı Hello Kitty. Kullanıcı adı da e, Hello Kitty otuz sekiz Kitty.
İşte işte. Biz mi kazandık? Arkadaşlar biz kazandık.
Evet arkadaşlar. <laughs> Başlıyoruz. Bu arada Erva'dan çok ben konuşuyorum gibime geliyor.
Hı.
Konuşsana.
E çünkü ver de konu. He, hadi o zaman. Durun dur dur bir dakika bir dakika abla bir dakika.
Donuyor.
Donuyor, hep donuyor.